3 yıl ağır cezada yargılandım. Kenevirden kanser ilacı üretimi konusunda patentim var. Kenevirden tek kullanımlık bardak üretiminde patent başvurum var. Artı bunu gösteriyorum. Buradaki özellik şu. Nereye sürersen sür, doğru kanserli hücreleri gidiyor. Ayrıca kanserli gösterecektim ki kanserli hücreleri görünür hale getiriyor floresan ışık altında.
Hocam o çok önemli bir detay. Bakın ben bununla ilgili geçen sene bir türlü fırsat bulamadım. Dediler ki bir mucit var. İşte bir maddeyi veriyor, enjekte ediyor ve floresan ışığından karanlıkta nereniz kanser sonrası tespit ediyor. Ya dedim böyle bir şey olur mu? Şimdi sizden dinleyelim, buyurun.
Evet, evet. Şimdi biz patent başvurumuz var Erciyes Üniversitesi adına yine bulucu Ayşe Hoca ile beraberiz. Burada maddeyi ekstrakte ettik ve ekstrakte ettiğimiz malzemeyi şimdi elle hiç gözükmüyor, görüyorsunuz.
Evet.
Bunu floresan ışık altına, zamanınız var mı bilmiyorum.
Hemen hemen test edebiliriz.
Floresan ışık
Canlı yayında tüm Türkiye ile, tüm dünyayla bunu paylaşalım sevgili hocam.
bir iki dakika.
Değerli hocam.
Evet, paylaşalım. Floresan ışık altında bu görünebilir hale gelecek. Işık. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz?
Görüyoruz hocam, parlıyor. Ben gördüm. Ben gördüm. Hatta şöyle tam ekran yapacağım sevgili izleyicilerimiz için.
Evet. Mavi yeşil ışık şeklinde parlar.
Tamam. Şimdi tam ekran yapıyorum sevgili hocam.
Evet.
Hemen yapacağım ve göstereceğim. Bir dakika hocam. Şöyle sevgili izleyenlerimizle bir ekran geçişi yapalım.
Şurada işte.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi biraz daha sağ tarafa doğru hocam.
Görüyorsunuz.
Biraz daha sağ tarafa doğru. Elinizi parmağınızı, evet şu anda görüyoruz hocam. Ben görüyorum şu anda önünüz, elinizin ucu. Evet, elinizin ucu parlıyor hocam şu anda.
Işık görünüyor.
Evet.
Çektiğim zaman herhangi bir şey yok. Buraya geldiği zaman yeşil floresan yeşil parlıyor.
Evet.
Şimdi bu maddeyi akıllı taşıyıcıyla verdiğimiz zaman akıllı taşıyıcı seçici olarak doğrudan doğruya kanserli hücrelere götürüyor.
Evet.
Burada kanserli hücreleri görünür hale getiriyoruz. Eğer bu kanserli hücreler görünür hale geldiği zaman küçük kanserli hücreleri doktorlarımız ameliyat esnasında göremiyor. Ama bu şekilde hepsini görebilir hale gelecek. Zaten bu THC, CBD karışımı etkili. Bunun nasıl küçüldüğünü de görebileceğiz.